Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük R, küçük R, büyük S, küçük R genotipli bir bireyde A R S genleri aynı kromozom üzerinde bulunduğuna göre aynı kromozom üzerinde olması demek büyük A'nın, büyük R'nin ve büyük S'nin bağlı gen olması demektir. Yani bu nedenle küçük A, küçük R ve küçük S de bağlı gendir. Crossing over gerçekleşmediği için bana buradaki gamet sayısını sormuş. Biz bunu ne yapıyoruz? Bir parça olarak aldığımız için ve burada bizim P'ye P gametimiz olduğu için iki üzeri ikiden dört adet gamet oluşur. Tüm genler bağımsız ise heterozigot sayısı gamet sayısını verir. bir, iki, üç, dört tane heterozigot vardır. Bu sebeple iki üzeri dörtten on altı tane gamet oluşur. Yani birin dört, ikinin on altı olması gerekir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Mendel'in bezelyelerle yaptığı çalışmalarla ilgili hangileri doğrudur? Çaprazlamada yaptığı karakterler bağımsız genlerle kalıtılmaktadır. Evet, çünkü Mendel bağımsız dağılım yasasını bulmuştur. Bezelye çiçeklerinde yabancı tozlaşmaya kapalı olması sarf ırkların elde edilmesine sebep olur. Yani yabancı tozlaşmadan kastımız kendisiyle aynı olan türlerin çaprazlanması demektir. Bu da çeşitliliğe sebep olmaz. Homozigot farklı özelliklere sahip iki bireyin çaprazlanması sonucu baskın ve çekinik fenotipli bireylerin oluştuğunu gözlemlemek, burası eksik baskınlıktır. Eksik baskınlık kavramını Mendel bulamamıştır. Bu sebeple doğru seçenek bir ve ikinin olduğu C seçeneğidir. Gamet çeşidi sayısını hangileri etkiler? Bir gametin çeşit sayısını bulabilmek için iki üzeri n'den bulunur. N sayısı bize karakter sayısını verecektir. Karakterden kastımız heterozigot sayısıdır. Heterozigot gametlerin birbirinden farklı olması demektir. Heterozigot karakter sayısı çeşitliliğe sebep olur. Benim crossing over yapmam, yani bağımsız dağılım yapmam çeşitlilik sebebidir. Bağlı gen varsa çeşitlilik azalır. Bu da gamet sayısı çeşitini etkiler. Bu sebeple doğru seçenek bir, iki ve üçün olduğu E seçeneğidir. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipli bireyde D ve E genleri bağlı genlerdir. Büyük D ile büyük E geninin bağlı olması demek küçük d ile küçük e'nin de bağlı olması demektir. Burada A genleri ve buradaki B genleri ise bağımsız genlerdir. Bana gamet oluşumu sırasında crossing over gerçekleştiğini kanıtlayanı sorduğu için crossing over gerçekleşmesi demek bağlı genlerin dağılması anlamına gelecektir. Yani benim gametimde A, B, D, E bağlıda da oluşacağı için crossing over'ı ifade etmez. Küçük a, küçük b, küçük d, küçük e bağlı genken de gerçekleşir. Ben A B ile D ile E aynı gen üzerinde olduğu için bunu normalde de yerine getirebilirim. Küçük a, küçük b, büyük D ve büyük E'nin oluşması bağlı gen olduğu için bağlı gen durumunda da gerçekleşir. Fakat küçük a, büyük B, küçük d, küçük E'nin oluşması, burada küçük d ile büyük E'nin oluşması farklı kromozom üzerinde olduğu için crossing over ile gerçekleşir. Bu sebeple doğru seçeneğin D seçeneği olması gerekir. Yandaki genotipe sahip bir hücre ile ilgili hangisi söylenemez? Burada A ve B karakterleri bağlı gen olarak verilmiştir. D ise bağımsızdır ve karşılıklı alel genleri taşıdığı için bu hücre diploid kromozomludur. Burada A ile B genleri aynı kromozomda ve bağlı gendir. Kromozom sayısı altı olarak ifade edilir. Biz bunu buradan çıkartamayız. D karakteri bakımından bireyler heterozigot genotiplidir. B ile B genlerinin homolog kromozomların aynı lokulus bölgelerinde bulunduğu tespit edilir. Bu sebeple doğru seçenek C seçeneğidir. Aşağıdaki farklı canlılara ait genotipler verilmiştir. Gamet çeşidi sayısı hangileri arasında ifade edilebilir? Burada crossing over olmadığı için bağlı genleri aynı kromozom üzerinde şeklinde kabul edeceğiz. Biz birincisi için gamet sayısını iki üzeri n'den buluyoruz. N heterozigot sayısı. A'lar heterozigot, B'ler heterozigot. Bu sebeple iki üzeri ikiden dört adet gamet oluşur. İkincisi için baktığımızda burası bağlı gendir. Bağlı genler aynı kromozom üzerinde olduğu için tek parça olarak ifade edilir. iki üzeri n'den tek parça bir adet olduğu için iki üzeri birden iki tane gamet oluşur. Daha sonra biz üçüncü olan hücreye geçtiğimizde homozigotlar hücrede çeşitlilik oluşturmazlar. Hepsi homozigot olup iki üzeri n'de heterozigot olmadığı için iki üzeri sıfırdan bir adet gamet oluşur. O bu sebeple oluşan gamet çeşidi sayısının bir, iki ve üç şeklinde olması gerekir ve doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Büyük K, küçük K, büyük M, küçük M, büyük N, küçük N genotipine sahip birey ile ilgili hangileri doğrudur? Burası diploid bir hücreye aittir çünkü karşılıklı homolog kromozomları göstermiştir. Genler bağımsız ise genlerin bağımsız olması sonrasında K'lar heterozigot, M'ler homozigot, N'ler heterozigottur. Ben buradaki gamet sayısını iki üzeri n'den buldum. K'lar heterozigot, N'ler heterozigot, M'ler homozigot olduğu için almayız. Bu sebeple iki üzeri ikiden dört gamet oluşur ve benim küçük k, büyük M ve küçük n gametimin oluşma ihtimali bir bölü dörttür. Bu ifade bizim için doğrudur.
Genlerin tamamı bağlı ise ve crossing over yok ise genlerin tamamının bağlı olması büyük K, büyük B ve büyük N'nin aynı kromozom üzerinde, küçük K'nın büyük M'nin ve küçük N'nin aynı kromozom üzerinde olması demek. Ben bunu bir parça olarak kabul ettiğim için iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşur. Bu ifade de doğrudur. K N genleri bağlı ise biz K ile N geni bağlı ise küçük K ile büyük N geni de bağlı gendir. M'ler bağımsız gen olarak ifade edilir ve ben burada K, M, N gametini crossing over olmadan da gerçekleştiririz. Bu sebeple doğru seçeneğimiz bir ve ikinin olduğu C seçeneğidir. Yandaki genotipe sahip bireyle ilgili çeşitli bilgilerin yer aldığı doğru yanlış değerlendirme formu hazırlanmıştır. Bu hücre iki N eşittir altı kromozomludur. Biz buradaki gamet sayısından kromozom sayısıyla ilgili bir yorum mekanizmasını kısmen de olsa çıkartıp yerine getirebiliriz. O yüzden biz buna doğru ifade ediyoruz. A ve B genleri aynı lokulusta yer alır. Aynı lokus demek nedir? Aynı kromozom üzerinde yer almakla aynı lokus üzerinde yer almak aynı şey değildir. Lokus karşılıklı bulunmak demektir. A'lar A'lar ile B'ler B'ler ile karşılıklı lokustadır. Bu sebeple aynı lokus üzerinde bulunmazlar. Bu ifade bizim için yanlış bir ifadedir. Bana soru demiş ki A, B ve büyük C'nin oluşması crossing over ile gerçekleşir. Bakıyoruz A ve B bağlı gendir. Burada küçük c vardır. O da bağlı. Büyük C'nin oluşabilmesi için hücrenin crossing over yapması gerekir. Bu ifade bizim için doğru bir ifadedir. E karakteri bakımından E'lerin ikisi de aynı olduğu için homozigot olma ihtimali vardır ve homozigot genotiplidir. Bu ifade de bizim için doğrudur. Bu sebeple doğru seçeneğimizin B seçeneği olması gerekir. Büyük A, küçük a, büyük B, küçük b, büyük D, küçük d, küçük e, küçük e, X, Y genotipli birey aşağıdaki gamet çeşitlerinden hangisini oluşturamaz? Biz buradaki genlerimiz bağımsız ise büyük A küçük a'dan küçük a oluşabilir. Büyük B oluşabilir, büyük D oluşabilir, küçük e oluşabilir ve X oluşabilir. Bizim A ve C seçeneğindeki gametimiz oluşabilir. Aynı şekilde küçük a, küçük b, küçük d, E ve Y gameti oluşabilir. Aynı şekilde küçük a, büyük B, büyük D, E ve Y gameti oluşabilir. Ama benim burada E'lerimin ikisi de küçük e iken büyük E'nin oluşması mutasyon ya da crossing over ile gerçekleşir. Bu sebeple doğru seçeneğimizin E seçeneği olması gerekir.
Kalıtımla ilgili kavramlar aşağıda verilmiştir. Genotipte bulunması durumunda etkisini fenotipte gösteren gene dominant ya da baskın gen ifadesi verilir. Bir kromozomun üzerinde birden fazla genin bulunduğu, aynı kromozom üzerinde bulunan gen parçacıklarına biz bağlı gen ifadesini veriyoruz. İki karakterin çaprazlanmasıyla melez bireyin oluşması olayına iki karakter olduğu için dihibrit çaprazlama denir. Bu sebeple doğru seçeneğimizin B seçeneği olması gerekir. Bir öğrenci kalıtsal kavramlarla ilgili çalışma kartları hazırlamıştır. Öğrencinin hazırlamış olduğu çalışma kartlarında aşağıdaki kavramlardan hangisine yer verilmiştir? Biri anneden, diğeri babadan gelen gen çiftlerine biz ne diyoruz? Alel gen çifti ifadesini veriyoruz. Daha sonra homozigot ve heterozigot durumda fenotipte etkisini ortaya koyan gene baskın gen ifadesi verilir. Bir canlıdan sahip olduğu genlerin tamamı olayına biz genotip ifadesini veriyoruz. Anne ve babadan gelen gen çiftlerinin aynı olması durumuna ise homozigot ifadesini veriyoruz. Yani bizim burada dominant genimiz, homozigotumuz, alel genimiz, genotipimiz var iken lokus ifademiz olmadığı için doğru seçeneğimizin D seçeneği olması gerekir. Kromozom durumu yandaki gibi olan bir hücrede gamet oluşumu sırasında crossing over görülme ihtimali yüzde yirmiymiş. A B genotipli gamet oluşma ihtimali nedir diye sormuş. Burası bağlı gendir ve crossing over geçirme ihtimali yüzde yirmidir. Bizim gametimizin crossing over geçirmesi demek bağlı genin bağımsız gen gibi alınmasıdır. Ben burada gamet çeşidi sayısını iki üzeri n'den buluyorum. Crossing over geçirdiği için benim iki tane heterozigotum vardır. iki üzeri ikiden dört adet gamet oluşur. Oluşan gametleri yazdığımızda büyük A büyük B, küçük A küçük B oluşur. Aynı şekilde büyük A'ya küçük B ve küçük A'ya büyük B oluşur. Burada crossing over geçirme ihtimali yüzde kırk ise dört gametin her birinin oluşma ihtimalinin yüzde beş olması gerekir. Benden soru A B genotipli birey oluşma ihtimalini sorduğu için bu ihtimalimiz yüzde beştir ve doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.